Bir alabalık avı için Malatya'da Arapkir'e doğru gidiyoruz. Evet, İbrahim abi. Evet arkadaşlar, avımız zevkli geçiyor.
Fena da durmuyor.
Livarlarımız
Fena değil balık.
hem atacak hem yemle bugün tadını çıkarıyoruz. Bugün bugünün e, rekortmen balıkçısı Hulusi Bey.
Güzel basıyor hocamı.
Maşallah var Hulusi'nin.
Biz de e,
Ahmet'in olmaması büyük bir nimet. <laughs> Yok, balık çok büyük değilmiş de yan mı tutmuş?
yandan mı yemiş İbrahim abi gancayı?
Öyle görünüyor ama. Ya da kuyruğundan mı yakalamışım, yandan mı? Vay yavrum vay.
Vay ya, avcı adamın götünden başından yakalıyor.
<laughs>
Tam dilinden yakalamış.
Anüs, anüs müydü?
Hadi
<laughs>
Döne döne uçtuk uzaya.
İbrahim hocam şunu da koyar mısın?
Yok bir numara. Şeki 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 Kafamıza yok
Bir göstersene sepeti. Bir sepet de burada var. Onu da göster.
Döne döne
Bu biraz zayıf. <laughs> Görüşürüz.
Mustafa Tercan <laughs> şu an beni misafir etmek, ağırlamak adına <laughs> tüm çabasını, gayesini gösteriyor, sergiliyor.
Şu anda döner döner ve yumurta karışımı güzel bir kamp yemeği yapıyoruz.
Evet.
Döneri de hazır. BİM'den A yüz bir'den alıyoruz. Et döner. Pratik oluyor.
Evet hocam.
Ateşte bir ısıtıyoruz. Yağda ateşte. Yumurtayı kır. Çok güzel, pratik, hızlı bir kamp yemeği oluyor.
İki çevir pişiyor hemen.
Aynen öyle. Yumurta pişti mi tamamdır.
Süper.
İbrahim abimiz.
İbrahim hocam var burada. <laughs> Çaycı başı.
Eyvallah, ben de çaydan sorumlu devrettim bakalım.
<laughs>
Evet. Çaykuruna bağlı.
<laughs>
Çay önemli. Kampın olmazsa olmazı çay.
Gördüğünüz gibi beni ağırlamak uğruna <laughs> misafir olduğum <laughs> ekip tüm çabayı sarf ediyor.
Kamp ortamımız. Bugün balık da tuttuk yani.
Balık da güzel aldık.
Aynen, yarın inşallah güzel balıklar almayı nasip eder Allah.
İnşallah.
Bu yemek tamam arkadaşlar. Başlıyoruz.
Avımızın ikinci günü. İngiliz ördekleriyle beraber günün ilk ışıklarında avımıza başlayacağız.
Dalgalanacağız.
Afşin'den İbrahim Hocam, Malatya'dan Mustafa Hocam beni misafir ediyorlar. <laughs> Kısım ekibin önderliğinde
İkinci güne başladık.
ikinci günümüze başladık.
Bende var mı?
Cebimde son nefesim, bir çay koy gelirim. Cebimde son nefesim, bir çay koy gelirim. Ben sensiz ne bu yerde kalırım.
Evet. Keban Barajı'ndan sonra Karakaya Barajı'na doğru giderken Fırat Nehri yatağı, Kalyon, yaklaşık otuz beş kilometre böyle devam ediyor. Biz de buraya balığa geliriz. Alabalık çok güzel çalışır burada. Dağlar böyle. Bu dağlarda keklik, dağ keçisi, geyik, ceylan bol miktarda var. Evet, şurada size dikkatimi çeken bir şey göstereceğim. Burası düz bir taş. Aşağısı da şöyle bir seki gibi uçurum. Evet, burada Ömer Polat bin dokuz yüz doksan yedide burayı taşla vura vura ismini yazıp hatıra bırakmış. iki bin yirmi birin sonunda da biz bunu gördük. Böyle bir Ömer Polat kimse yaşıyorsa Allah sağlık versin, ölmüşse Allah rahmet eylesin. Buraya bir hatıra bırakmış. Evet. Avımızı bitirdik aslında. Biraz dinlendik, mola verdik. Birazdan toplanıp gideceğiz arkadaşlar. Güzel balık tuttuk. Bugün güzel balık vardı. İki gündür de buradayız.
Come on, Taka, come on. Hey guys, guys, man. Come on. Yeah, yeah. Taka yo, taka, taka, hadi, hadi.
Evet, çok sayıda köpek var.
Taka, come on, come on. Taka, bana.
Balıkları temizledikten sonra
Taka, taka.
malzemeleri köpeklere veriyoruz. Onlar da sabırsızlıkla bekliyor. Kaptanım içini çıkarıyor. Hulusi temizliyor, yıkıyor. Köpekler de yiyor inşallah.
Av yapıyor. Aynı durumda çalışıyoruz.
Aman aman aman.
Yavaş.
Güller solmadan önce gel, gecenin yarısında gel, gizli gizli gel, sessiz gel. Ay pencereden açmadan, karanlık yolda şaşmadan, yavaş yürü koşmadan gel. Kimselere sataşmadan, ekiplerle dalaşmadan, belaya bulaşmadan gel. Bak ben gelmeden önce gel, ben sana gel demeden gel. İşte şimdi gel, hadi gel.